Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu video dersimizde birçok temel konudan bahsedeceğiz. Activity nedir? Bundan bahsedeceğiz öncelikle. Temel yapısından bahsedeceğiz. Bir Android uygulamasının. Basit bir uygulama yapacağız ve birçok temel şey öğreneceğiz bu derste. Öncelikle Activity nedir? Bundan bahsedelim. Activity aslında Türkçe'ye aktivite olarak çevirebiliriz arkadaşlar. Yani programımızın gerçekleştirdiği işlem. Burada gördüğünüz gibi tabi Java yazılım dili kullanıldığı için Android'de burada bir Java yapısı var. Burada kendimizin proje oluştururken ilk aktiviteye verdiğimiz isim var. Main ismi. Main ismi arkadaşlar bir üst class olan, yani bir üst sınıf olan activity sınıfından kopya şeklinde oluşturulmuş bir sınıf. Yani main burada aslında bir sınıf ve activity sınıfı. Burada Android'de uygulama geliştirirken sınıflarla çalışacağız. Sınıf yapılarıyla çalışacağız. Ve her bir activity aslında bizim gerçekleştirdiğimiz bir işlem oluyor. Burada Android Developer'ın sitesinde bir activity'nin yaşam döngüsü var burada. Gördüğünüz gibi. Burada activity öncelikle başlıyor ve onCreate metodunda, tabii ki bu activity'nin bu hazır sınıf olduğu için bu sınıfın kendi metodu. Burada öncelikle ilk oluşturulan fonksiyonlar, ilk çalıştırılan şeyler çalıştırılıyor burada. Ardından başlıyor activity. Eğer herhangi bir şekilde programdan çıkılırsa, eğer ki RAM yetmezse bu programdan çıkıldıktan sonra diğer açılan uygulamalara RAM yetmezse uygulamamızın verileri kayboluyor arkadaşlar. Bunun için pause metodunda bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Pause metodunda bunun için kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi stop ve destroy metodu da var. Destroy metodunda activity'nin bütün bilgileri kayboluyor. Bütün bilgileri silmek için bu metodu kullanacağız. Burada yeniden başlatma metodu var. Bunların hepsi hazır metotlar arkadaşlar. Bizim öncelikle kullanacağımız metot onCreate metodu. Gördüğünüz gibi burada Activity'nin kendi içinde tanımlanmış onCreate metodu var. Burada İlk olarak metot burada kendini çağırıyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi tekrar kendini çağırmış. Ardından da set content view adında bir fonksiyon kullanmış. Set content view arkadaşlar, bu aktivitenin çalıştırıldığında ekrana gelecek görüntü. Burada gördüğünüz gibi r.layout.main. Burada layout'u bir önceki derste açıklamıştım. Layout'lar burada bizim görünüm dosyalarımızda. Main XML dosyamız. Gördüğünüz gibi buradaki main dosyasına ulaşmak için resources folder'ındaki klasöründeki main dosyasına ulaşmak için bu şekilde bir yol izliyoruz arkadaşlar. Önce büyük R harfi, ardından nokta koyup bir sonraki klasöre ulaşıyoruz. Burada layout klasörü. Ardından da bir nokta daha koyup burada main'e ulaşıyoruz. Burada eğer biz yeni bir görünüm oluşturursak buna ulaşmak için de buradaki görünümün ismini vereceğiz. Örneğin yeni görünüm desek buna. Yeni görünüm. Burada tabii yeni görünüm şu anda olmadığı için, öyle bir XML dosyası olmadığı için hata veriyor. Ancak bu şekilde ulaşacağız biz view'lere. Yani buradaki main'in adını değiştirip burada o adı girip farklı bir şekilde de yapabilirdik bunu. Tekrar main ismini girelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Activity'nin ne olduğunu çok iyi kavramanız gerekiyor. Çünkü sürekli aktivitelerle çalışacağız Android uygulaması geliştirirken. Yani her bir activity yeni bir olay anlamında kullanılabilir arkadaşlar aslında. Şimdi bahsettiğim o basit uygulamaya geçelim. Burada da birçok temel işlevi öğreneceğiz aslında. Main XML dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Burada öncelikle yeni bir TextView oluşturuyorum. TextView yazı görünümü Türkçe karşılığıyla. İçerisine herhangi bir yazı girip bunu ekranda gösterebiliyoruz. Tabii ki daha önce de bahsettiğim burada bu her nesnenin properties kısmında bir özellikler ayarı vardı. Bu özellikleri biz fonksiyonlar aracılığıyla da değiştirebiliyoruz Android'de. Böylece kendi girdiğimiz bir yazıyı buraya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Birazdan bunu yapacağız. Burada birçok ayar var. Biz burada öncelikle buradaki text'i sileceğiz. Ardından rengini nasıl ayarlıyoruz bilmiyorum ancak şu anda buraya white yazıp Linki şu anda silip burada yazı özelliklerini tekrar değiştireceğiz. Yazıyı siliyoruz arkadaşlar öncelikle. Ardından buradaki yazı boyutunu 25, gördüğünüz gibi DP yazdım. DP burada arkadaşlar cihazlarımızın boyutları değişebiliyor biliyorsunuz. Android'de birçok farklı cihaz var. Çok farklı inçlerde cihazlar var Android yazılımı kullanan. Burada DP yazdığımız zaman buraya bu oran anlamına geliyor. Eğer piksel yazarsak farklı cihazlarda yine aynı pikselde görüneceği için yazımız bazı cihazlarda küçük, bazı cihazlarda büyük görünecektir. Ancak burada oran olarak ben bu değeri belirtmiş oluyorum. Aynı zamanda text stilini de buradan seçip kalın yapalım. Bir adet yazı girebileceğim bir alan ayarlıyorum. Bu yazı girebileceğim alanın özelliklerini ayarlayacağım şimdi. Burada genişlik kısmına değiştireceğiz arkadaşlar. Burada fill parent yapacağım. Gördüğünüz gibi yazı yazabileceğim alan genişledi. Tüm genişliği kapladı. Burada gördüğünüz gibi layout width kısmından bunu ayarlayabiliyorum. Aynı zamanda eğer tüm ekranı kaplamasını istiyorsam bu yazı kısmının bu aynı zamanda wrap content kısmını yine aynı şekilde fill parent yazabilirim. Wrap content dediği buraya biz yazı girdikçe bu alan genişleyecek. Diğer türlü sabit kalacak. Şimdi biz tüm ekranı yatay olarak kaplamasını sağladık. Bir de arkadaşlar burada ekleyeceğimiz buton var. Yazımızı buradan gireceğiz. Butonu tıkladığımızda arkadaşlar bu yazıyı text view'imize aktaracağız. Burada arkadaşlar bir de butonumuzu eğer ortalamak istersek veya herhangi bir nesneyi ortalamak istersek bunun gravity adlı özelliğine gitmemiz gerekiyor. Bunu da center yapalım. Tabi burada Butonun özelliği değişmedi. Bunu bu şekilde yapmak yerine ekranın tamamını kaplamasını sağlayalım. Bu kısmı arkadaşlar fill parent yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamını kaplamış oldu. Burada yine bu center vertical ayarını kaldırıyorum tamamen. Butonumun yazısı da ortalandı. Butonumun yazısını değiştirebilirim. Aynı zamanda yine burada özellikler kısmından butonumun text özelliğine gitmem gerekiyor.